Merhaba canım takipçilerim. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Sizi seven bir can, bu can sizi çok seviyor. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Gördüğünüz gibi Kanada'ya geldim. Kanada'daki evimdeyim. Şöyle şuradan evimden manzaralar. Ondan sonra Kanada'daki evim. Şu an çantalar daha henüz işte şey olmadı. Boşalttım ama çantaları bir aşağı götüreceğim. Neyse. Gel gelelim. Artık bir süre Kanada'dayım. Yaz için Kanada'ya gelmeye <laughs> karar verdim. Uzun zamandır biliyorsunuz Aralık ayından itibaren Türkiye'deydim. Ama Haziran'ın sonuna doğru Kanada'ya geri geldim. Şimdi bu ay, bütün ay burada, bütün yaz Pride kutlamaları falan bol bol eğlenmeyi, pozitif enerjiler biriktirmeyi düşünüyorum. Onunla ilgili heyecanlıyım. Bol bol paylaşımlar da yapacağım. Takip edin. Şimdi bir kere her şeyden önce bu yaz güzel bir yaz canım takipçilerim. Özellikle 2 Temmuz'dan sonrası çok güzel. Şöyle 2 Temmuz'dan itibaren bakacak olursak eğer gördüğünüz gibi 2 Temmuz'da Jüpiter Ay birleşimi var. Satürn ters dönüyor. Ondan sonra o yüzden 2 Temmuz itibariyle çok güzel, çok pozitif, çok olumlu yönde burada etkiler var. Tabii bir taraftan 3 Temmuz'da güzel. 3 Temmuz'da da yine Jüpiter Ay birleşimi var ve 4 Temmuz tarihine baktığımız zaman 4 Temmuz tarihi de yine güzel diyeceğim ama hayır, çünkü Ay ev değiştirmiş oluyor ama akşam 8'de ev değiştirmiş oluyor. Bunu daha erken bir saate alalım. Bugün mesela öğlen 13'e alalım. Ondan sonra öğlen 13'ü aldığımız zaman yani ayın ikisinden ayın 3'ü ve ayın 4'ünün saat 1'e kadar olan bütün zamanda Jüpiter Ay birleşimi, mutluluk birleşimi var. O yüzden ayın ikisini, 3'ünü ve 4'ünü son derece pozitif ve faydalı bir şekilde kullanmanızı çok tavsiye ediyorum. Kesinlikle. Şimdi burada şöyle bir ayın 4'ünde bakmak istiyorum. Mesela ayın 4'ünde sabah saat 10 civarları kariyer ve iş evinde anlaşmalarla ilgili son derece olumlu ve pozitif yönde etki olan bir saat. Eğer ki faydalanmak ve kullanmak isterseniz. Bunun haricinde ayın 3'üne doğru gelelim. Ayın 3'ünde mesela Ay daşasında burada da sabah saat 10 diyeceğim ama değil. Çünkü Ay Satürn'le birlikte çok iyi değil burada. Çok pozitif bir etki yok. Daha geç bir saate doğru gidelim. Oynatalım yerinden ayı. Burada da iyi değil. Daha geç bir saate doğru gidelim. Yani tam saat vermek için. Yani genel olarak bugünleri kullanabilirsiniz yapacağınız yeni işleriniz, yeni konularınız için ama mesela Ayın 3'ünde akşam saat 8 sıraları, ondan sonra yine anlaşmalar, yatırımların elde edilecek kazançlar, yeni başlangıçlarla ilgili ve başarı elde etmekle ilgili güzel, pozitif ve güçlü bir etkisi olan bir dönem yine. Son derece pozitif, son derece güçlü, kuvvetli açıları var. Onu da bir taraftan vurgulamak ve söylemek istiyorum. Sonra devam edelim buradan. Bir dakika, şunu şöyle koyalım. Devam edelim. Saat 21'e geliyor. Saat 22 yapalım bir de. 20 ile 21 aynı sıralar. 22 yaptım. Ondan sonra 22'de de mesela çocuk yapmak ya da yeni bir şeylere başlamak, yeni bir şeyler üretmek, yaratmakla ilgili çok pozitif, çok olumlu, çok güçlü bir etki var. Gece saat 22 mesela eğer çocuk yapmak istiyorsanız, o zaman çocuğunuz olmadıysa vesaire ya da çocukla ilgili böyle bir arzunuz varsa, çocuk konusuyla ilgili mutlu olmak istiyorsanız özellikle ay 3 Temmuz gece saat 10'u kullanabilirsiniz, faydalanabilirsiniz. Bir taraftan da şöyle bir şey var. Burada mesela yeni bir şeyler yaratmak, yeni bir şeyler üretmek, yeni projelere adım atmak için de son derece pozitif, olumlu ve son derece güçlü bir açının olduğunu söyleyebilirim. Onu da dip bir nokta olarak vurgulayayım. Çok güçlü, çok güzel, çok pozitif bir etki var burada. Evet. Gece saat 11 sıraları iyi değil. Ondan sonra kesinlikle çok iyi değil. Sonra ben ayın 4'üne gece saat 1 sıralarına bakalım. Yok, buralarda o kadar iyi değil. Peki ayın ikisine gelelim. Şimdi ikisinde bu pozitif etki tam olarak ne zaman başlıyor? Bir kere onunla birlikte bakalım. Sabah saat 9'a doğru gidelim. Sabah saat 9'da yeni giriyor. Saat daha böyle 11 mi? 11'de derecesi daha yeni. Ayın ikisinde 15 yap. Ay bir dakika, yanlış yere bastım, özür dilerim. Bir saniye. Ayın ikisi.
15. Saat şöyle, bu pozitif etki 2 Temmuz'un saat 3 ile 4 Temmuz saat öğlen 1 arasında. Yani 2 Temmuz öğlen 3 ile, öğleden sonra 3 ile, akşama doğru 3 ile 4 Temmuz saat 1 sıraları arasında buradaki bu pozitif ve son derece olumlu açı ve etki var. Jüpiter Ay birleşimi var. Ama saat 3'ten itibaren yapmayalım. Çünkü orada Ay MKS iyi bir konumda değil. Daha ilerletelim yükseleni. Birazcık daha ilerlet. Yani şöyle akşam saat 6'dan itibaren alalım. Çok daha iyi, çok daha pozitif. Mesela 2 Temmuz saat akşam 6'da bir ilişki aplikasyonu, yeni ilişkiyle ilgili bir şey ya da mesela indirmek çok iyi olur. Birisiyle görüşmek, date yapmak için çok iyi. İlişkilerle ilgili bir şeyleri toparlamakla ilgili çok çok pozitif, çok çok olumlu bir dönem. Son derece pozitif, son derece olumlu, son derece güçlü bir dönem. O yüzden bu süreçten buradan kesinlikle faydalanmanızı çok tavsiye ederim. Mesela bir ilişki aplikasyonu da indirebilirsiniz. Yani çeşitli bir sürü date yapmak, ilişki birisiyle tanışmak, görüşmekle ilgili aplikasyonlar var. Bu saatte böyle bir aplikasyon indirerek buradan faydalanabilirsiniz. Size çok güzel, çok pozitif etkiler burada gelebilir. Onu da bir taraftan vurgulamak ve söylemek istiyorum. Çok tavsiye ediyorum. Kesinlikle buradan faydalanın derim. Şimdi sonra ilerleyelim. Mesela ayın 5'ine geçtik. Burada Satürn'le karşılıklı. Burası o kadar iyi değil. O kadar wow değil. Ayın 8'ine gelelim. Bakalım nereye geliyor ay. Ha, ayın 7'sinden itibaren aslında iyi. Bir dakika. Evet. Ayın 7'sinden itibaren daha güzel ama burada da Satürn daşası var. Daha yavaş ve zorlayıcı bir süreç. Ayın 8'i ne geçeyim bakayım ne oluyor. Ayın 8'inde Merkür daşasında çok daha iyi. Ayın 8'i kesinlikle çok daha pozitif, çok daha olumlu, çok daha güçlü, bolluk, bereket etkileri de var. Mesela ayın 8'inde de akşam 6 mesela ilişkiyle ilgili, ilişki konularıyla ilgili bir şeyleri başlatmak ve yapmakla ilgili çok iyi. Öğlen saat 10'da iş konularıyla ilgili bir şeyler başlatmak, bir şeyler yapmakla ilgili çok iyi bir zaman. Gece saat 10 sıraları da çocuk yeni bir şeyler üretmek, yeni bir şeyler yaratmakla ilgili son derece pozitif, olumlu yönde etkileri var diyebiliriz. Hani ama yani gece saat 10'da Merkür 7. evde oluyor, öyle oluyor. O yüzden o kadar iyi değil ama evet. Şurada öğlen ona bir bakacağım.
Ya sabah 10 daha doğrusu, öğlen diyorum. Evet, sabah 10 işle ilgili çok iyi. Yani iş konuları, işle ilgili başvurular, işle ilgili yapılacak şeyler, işle ilgili koşturmalar vesaire, yurt dışı ile ilgili işlemler. Ondan sonra bütün bunların hepsiyle ilgili yeni anlaşmalar, yeni şeylerle ilgili son derece pozitif, son derece olumlu, son derece güzel etkiler var. Ayın 9'una bakalım bu arada. Ayın 9'u da güzel ama ayın 8'i çok daha iyi. Ayın 8'i daha iyi, evet. Çünkü ayın 9'unda Ketu var. O yüzden o birazcık daha spiritüellik, ruhsallık, meditasyon farkındalığa yönlendirebilir. Ayın 10'u, yani 10 Temmuz sabah 10 mesela çok bolluk, bereket, refah, işle ilgili burada bir şeye başladığın zaman da inanılmaz bir bolluk, bereket, refah ve zenginlik de verebilir. Onu da bir taraftan vurgulamak ve söylemek isterim. Yani o ayın 10'u, yani şöyle söylemek istiyorum. Ayın 10'u 10 Temmuz 2024 tarihi yeni bir iş, yeni başlangıçlar, yeni konularla ilgili bir şeylere başlamak adına çok güçlü, çok pozitif, çok olumlu bir tarih, bir dönem. Kesinlikle oradan faydalanın. Orada daha böyle bir bolluk, bereket, refah, güzellik, aşk, sevgi konularıyla ilgili çok güzel. Hatta akşam saat 6 ayın 10'unda inanılmaz bir ilişkiyle ilgili, aşkla ilgili çok güzel başlangıçlar adına müthiş bir süreç. Müthiş. Çok pozitif, çok olumlu. Çünkü Venüs daşasında aşk, sevgi, bolluk, bereket, refah daşasında döneminde o yüzden çok çok olumlu, çok çok pozitif. Onu da bir taraftan söylemek ve vurgulamak isterim. Sonra gel gelelim ayın 12'sine. Ayın 12'si de güzel bir zaman. Burada pozitif ve olumlu yönde açıları var. Onu da söyleyebiliriz. Ayın 12'si. Burada bir dakika bir şeye bakacağım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ayın 10'undan vazgeçtim. <laughs> Ayın 9'u ve ondan vazgeçtim. Çünkü Ay Satürn karşıtı şimdi gördüm. Dikkatimi çekti. Ayın 10'u olmuyor maalesef ya. Çok pozitif diyordum ama olmuyor. Çünkü Ay Satürn bir arada olmuyor.
Şey güzel. 12'si. Onda da akşam 6 mesela ilişki konularıyla ilgili pozitif olumlu yönde açılar var. Bir bakalım tekrar. Evet. Güzel pozitif yönde açılar var. Ama tabii o ay başında söylediğim tarih ve yerler çok daha iyi. Devam edelim. Ayın 13'ü kesinlikle uğurlu, güçlü, kuvvetli bir zaman. Onu da vurgulayabilirim ama akşam 6 değil. Akşam 6 değil. Sabah saat 10 sıraları özellikle iş konuları ile ilgili daha pozitif, daha güçlü açılar veren bir zaman olduğunu vurgulayabiliriz. Evet. 14'ü de çok güzel. Bir dakika, 1, 2, 3, 4, 5 yok. 14'ü de sıkıntılıymış. Vazgeçtim, özür dilerim. 14'ü biraz sıkıntılı. 15'ine geç. 15'i de sıkıntılı. 16'sına geç. Ondan sonra 16'sı da sıkıntılı. 17'sine geç. Yani 17'si de Satürn. Hani böyle disiplinli bir iş yapmak, disiplinli bir şey başlatmak, bir şey yapmakla ilgili. Mesela iyi. Navamşa haritasında da Venüs Lakshmi Yoga var. Sabah saat 10 sıraları kariyer ve iş konularıyla ilgili çok iyi. Çok pozitif. Akşam saat 6'da ilişki konularıyla ilgili iyi değil. Hayır. Çünkü 7. eve. Ama iş konularıyla ilgili kesinlikle pozitif ve olumlu yönde etkiler veren bir zaman. Gece saat 10 sıraları da kesinlikle yok. O da değil, o da olmuyor. Sadece sabah saat 10 oluyor burada. Sabah saat 10 işle ilgili iyi, pozitif yönde bir etki veriyor. Onun dışında da bu iyi olan günleri, söylediğim günleri genel olarak o saate uyamıyorsanız genel olarak hiç değilse kullanabilirsiniz. Hiç değilse gezegenlerin konumları itibariyle daha pozitif, daha olumlu yönde bir açı olan bir dönem. Ama ayın 17'sinden sonrası için tarih vermeyeceğim. Çünkü Merkür'ün gölgesi başlıyor. Merkür yavaşlamaya başlayacak. İletişimsel olarak da pek çok yönden de bir sürü şeylerden bir yavaşlık etkisi verecek. O yüzden ayın 17'sine kadar, yani 18'ine kadar olan süreçte veriyorum. 17'sinde hatta ben de yeni bir seminer serisi başlayacağım. Narsistler ve Vericiler diye böyle bir astrolojik birisinin narsistliği ya da vericiliği ya da ilişkilerle bununla ilgili böyle anlattığım bir seminer içeriği hazırladım. Kim ne yönden nasıl bir farkındalık elde edebilir, nasıl bir şey var. Onunla ilgili de müthiş bir farkındalık, müthiş bir şey geliştirecek bir seminer içeriği düzenledim. YouTube kanalımda katıl butonunun içinde RIH üyelerine özel olacak. Hepinizin faydalanmasını çok tavsiye ediyorum. Özellikle bu konularla ilgili konuları olan sorunlar yaşayan çevrenizdeki insanlar varsa herkese paylaşın, katılsınlar, gelsinler. Astroloji bilmeyen insanların bile çok basit, çok kolay bir şekilde bakıp anlayabilmesi için öğreteceğim. Evet. Hepinizi çok seviyorum. Sizi seven bir can. Mua! Bu can sizi çok seviyor. Hoşçakalın. Sevgiler, saygılar. Bye bye.